Abi bu e, bizim çocukluktan gelen e, aracı olan sevdamız, yüz otuz bire olan sevdamız, e, yetmiş dokuz senelerini e, ne bileyim canlandırmak, hissettirmek, herkese yaşatmak. Ne bileyim yani toz olmasın, şey olmasın, çizilmesin, kimse aracımıza zarar vermesin gibisinden. Sardık, streçledik. Öyle bekletiyoruz yani. Hani öteki türlü güneşin altında, ne bileyim yağmurda, suyun altında bekletmiyoruz. Bir işte bayram özel çıkardık, e, bir iki tur attık. Ya başına bir şey gelmesin gibisinden e, hiçbir şekilde bilmiyoruz. Kıymetinden elleşmiyoruz yani kısacası. Çok para veren oldu. E, ama biz oralı olmadık pek ama Allah nasip ederse ilerleyen zamanlarda değerini verene verebiliriz yani. yetmiş dokuz senesinden bu zamana e, orijinal kalabilmesi. Yani içinde hala daha yetmiş dokuz senesinin arabanın sıfır kokusu durması, hiçbir zaman hiçbir şekilde yüz bin devirmemesi, ne bileyim rüzgar sesidir, şey sesidir, yani hiçbir şekilde lakırtı lukurtu ses almaması. Yani zaten bu işte uğraşanlar benim dediklerimin fazlasını anlarlar, yani fazlasını bilirler. E, teknik özellik olarak hani çok aşırı böyle bir özelliği olan bir araba değil. E, en büyük özelliği klasik olması yani. Orijinal olması. Işıklarda durup kenarı çekip fotoğraf çektirenlerden olsun, dükkana gelip arabanın yerini sorup gidip başında gerek fotoğraf çektirip gerek içinde fotoğraf çektirenler, ne bileyim İstanbul'dan e, A V M'lerden arayıp aracı günlük e, oralara götürüp hani günlük kiralamak isteyenler, hani tabii onlara karşıyız da. Tabii çok oluyor yani.